Herkese yeniden merhabalar. Bugün de sizlere 2022 yılında 2001 model olarak satın alınan bir Passat'a ilişkin bir dava anlatmaya çalışacağım. Kilometresi düşürülmüş bir araba bu. 2022 yılında müvekkilimiz tarafından satın alınmış dedik. 128.500 liraya satın almış müvekkil bu arabayı. 21 yaşında bir araba, dikkat edin. Yani şimdi bazen de telefonda böyle konuşmalarda soruyorsunuz işte 8 yılın üstünde dava açılmıyormuş vesaire gibi. O sadece galericilerin sattıkları araçlar için bir garanti yükümlülüğü getirilmişti galericilere. Onlarla ilgili bir konu. Ve bunlardan tamamen bağımsız bir konu yani. O zaman 8 yılın üstündeki bir araba için işte 10 yaşında 15 yaşında bir araba için dava açılabilir mi? Elbette açılabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Hiçbir yasal engel de yok. Bunu söyleyelim. Müvekkil bu arabayı 2022 yılının Ocak ayında satın almış, 128.500 liraya satın almış. O zaman üzerinde yazılı kilometre 240 binmiş. Daha sonra kilometre kayıtlarını sorguluyor ve bu arabanın 2017 yılında 271 bin kilometrede olduğu öğreniyor. 2019 yılında 215 bin kilometreye düşürülmüş. 2017-2019 arası bir düşürme var. Müvekkil arabayı 2022'de almıştı. Demek ki ona satan kişi veya ondan önceki sahipleri tarafından bir kilometre düşürme işlemi yapılmış. Bizim için bu şeyin önemi yok. Kimin düşürdüğünün önemi yok. Bize satan kişi mi yoksa ondan önceki sahipleri mi? Bunun hiç önemi yok arkadaşlar. Bu hususu o yüzden anlatmayacağım. Daha önceki videolarda uzun uzadıya anlattım. Çünkü satıcı sattığı bir malın ayıbından dolayı bu ayıpların varlığını bilmese dahi alıcıya karşı sorumludur. O yüzden buna girmeyeceğim. 128.500 TL'ye almış. İşte dediğimiz gibi her zaman anlattığımız gibi arabanın o günkü satış tarihindeki ayıplı değeri ve ayıpsız değeri bilirkişi raporuyla bulunacak. Bilirkişi bunları tespit edecek. Ve bu bulunan bu oran, ayıplı değer ve ayıpsız değer arasındaki oran sizin arabayı satın aldığınız değere uygulanacak. Nedir mesela bu? Şöyle söyleyebiliriz. Şimdi bir mal var 100 lira. Ayıpsız değeri 100 lira. Ayıplı değeri yani kilometresiyle oynanmış değeri 75 lira. Demek ki neymiş bu? Ayıplı değer ve ayıpsız değer arasında %25 değer kaybı varmış. Ayıplı değeri ayıpsız değerinden %25 daha düşükmüş. O zaman siz aracı kaça aldığınıza bakılır. Tamam, bu değer kaybı oranı bulduk. Peki biz arabayı kaça aldık? İşte bizim müvekkilimiz burada 128.500 liraya almış. Bilirkişi raporu da %25 değer kaybı dediğine göre 128.500 liranın %25'i işte 32.000 küsür eder. Ne edermiş? Bakalım şuradan kararı da ekleyelim hatta. Davanın kabulüyle 32.125 liranın dava tarihinden itibaren işleyecek yasal faiziyle birlikte davadan alınarak davacıya verilmesine. Davalı dediği burada arabayı müvekkilimize satan kişi. Davacı dediği bizim müvekkilimiz işte 32.125, 128.500 liranın %25'i ediyor. Demek ki bu dosyada bilirkişi bu iki araç arasındaki ayıplı değer, ayıpsız değer arasındaki farkı %25 olarak bulmuş. Mesela soruyorlar işte biz piyasa rayici 150 bin lira olan arabayı 100 bin liraya aldık. O zaman bizim alacağımız yok mu?
Tabii ki var. Mesela 150.000 TL ayıpsız değeri olan araba %25, eğer ayıplı değeri de bunun %25 eksiği olacaksa ne eder? 112.500 lira eder. 112.500 lira. Ama siz 100.000 liraya aldınız, değil mi? Siz ayıplı değerden dahi düşük bir fiyata aldıysanız bu arabayı, o zaman yine de satış bedelinden indirim talep edilebilir. O zaman siz ne alacaksınız? Ne dedik? Ayıplı değer ve ayıpsız değer arasındaki oran %25 dedik. Tamam. O zaman 100.000 liraya aldıysak biz bu arabayı %25'i ne eder? 25.000 TL eder. O zaman satıcıdan 25.000 TL alırız. Eğer biz bu arabayı, bakın çok acayip bir örnek veriyorum. 150.000 lira rayiç değeri olan arabayı siz 50.000 TL'ye bile almış olsanız, 50.000 TL'ye bile almış olsanız 50.000 liranın %25'i bulunur. Ne eder? 12.500 lira eder. O zaman siz satıcıdan 12.500 lira alırsınız. 150.000 liralık arabayı 50.000'e aldınız. Üstüne bir de 12.500 lira para aldınız demek olur bu. O yüzden nispi metot bu işe yarıyor. Her zaman anlatıyoruz işte ayıplı değer, ayıpsız değer, bunun oranı bulunacak. Satış bedeline uygulanacak. Bu kadar, bitti. Biz zaten arabayı ayıplı değerin dahi altında aldık. Bizim bir alacağımız yok. O zaman biz bu davaya hiç girmeyelim gibi düşünceler tamamen hatalıdır. Zaten ayıplı bir araba aldıysanız kilometresi düşürülmüş olabilir, başka ayıpları olabilir. İlla ki böyle bir dava, yani satıcı ile konuşup anlaşamıyorsanız illa böyle bir dava açmak zorundasınız. Çünkü siz bu arabanın artık sahibisiniz. Yarın bir gün başkasına da satacağınız zaman bu ayıbı dolayısıyla bir değer düşüklüğüne uğrayacaktır. İşte ben ayıbını söylemeden satarım, ne var ki gizler satarım, ben yapmadım, ben etmedim gibi düşüncelerle arabayı satsanız bile yarın bir gün size dava açılacak. İşte ben en başta ne dedim? Bir satıcının ayıptan sorumlu olabilmesi için ayıbı kendisinin yaratmasına veya o ayıbı bilmesine bile gerek yok. O yüzden size karşı açılacak davayı da o zamanki alıcı, sizin sattığınız kişi yani muhtemelen kazanacaktır. Tabii doğru yerde doğru taleplerle dava açtıysa işin o kısmı başka. Bu davayı da bu şekilde anlatmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben yine benzer videolarda, yine ayıplı araçlarla ilgili davalarda birlikte olmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler diliyorum.